Mühim mesele anlaşılan.
Bu konuşmayı yapmaya mecburum.
Dinliyorum.
Mevzu Leyla. Ondan uzak durmanı talep ediyorum.
Dansımı kastediyorsun.
Neyi kastettiğim mühim değil. Onunla görüşmeyeceksin. Çünkü ona evlenme teklif ettim.
Teklif ettin, kabul etmedi yani.
Bu mühim değil. Nasıl olsa kabul edecek. Seni tekrar ikaz ediyorum. Onunla görüşmeyeceksin. Onunla bu samimiyetine son vereceksin.
Kusura bakma. Bu ikazına uyamayacağım. Hayatta en nefret ettiğim şey, birisinin bana ne yapıp yapamayacağımı söylemesidir. Bu konuyu Leyla ile konuşmanı tavsiye ederim. O benimle görüşmek istemezse ben de artık görüşmem. İyi geceler.